Sevgili dostlarım, değerli kardeşlerim, öncelikle tekrardan merhaba dilemek istiyorum. Bugünkü konumuz yarılanma. Bu yarılanma nedir? Biz kripto yatırımcıları için bundan sonraki süreç nasıl olacak? Bunu konuşacağız. Yarılanmanın çok teknik detayına girmeyeceğim arkadaşlar. Ama size en basit anlatımla şöyle söyleyeyim. 2 gün önce madencilerin ürettiği Bitcoin'in, bir Bitcoin'in maliyeti 60-70 bin dolar arasındaydı. Bugün ve bundan sonraki günlerde Bitcoin'in üretimi 120 bin dolar civarında sevgili dostlar. Yani bunu neden anlatıyorum? Bugünden itibaren Bitcoin 100 bin doları geçene kadar madenciler artık madencilik yapmayacak. Onun yerine düşünsenize, bir Bitcoin'i üretmenin maliyeti 120 bin dolar ve karşılığında bir Bitcoin alacak. Onun yerine ne yapacak? Hepsi piyasadan Bitcoin çekecek. Yani bu rakamla piyasadan şu an 63-64 binde çekecekler. Bitcoin ne zaman ki 120 bin dolara geldi ve üstünü geçti, o zaman madenciler tekrar kazım işlemlerine başlayacak. Bu halving'in hani teknik detay değil, mantık olarak anlatımıdır. Haliyle sevgili dostlar, ister kripto olsun, ister başka bir şey olsun, üretimi azalan, üretimi olmayan bir şey her zaman değerlenir. Şu kalemden üretimi olmasın ve bir tane kalsın, bu kalem sadece bende olsun ve bu kalem bir işe yarıyor olsun. Bunun fiyatı 10 TL değil, muhtemelen 10 milyon TL olur. Bu mantık. Önümüzdeki günlerde sevgili dostlar, hani yaklaşık ben 2 haftadır, 3 haftadır hep diyorum, bakın bu fiyatlar ucuz. Bu fiyatları kaçırmayın. Yani düşünsenize bir Bitcoin üretmenin maliyeti, madencileri konuşalım öncelikle. Türkiye'de pek yapılmaz. Elektrik maliyetleridir. Bu çok zor bir iştir madencilik. Hani görüyoruz bazen, yok işte ekran kartıyla madencilik yapacağım gibi çok düşünce vardır. En çok madencilik Çin'de ve Rusya'da yapılır sevgili dostlar. Bunu yapan şirket olarak vardır, şahıs olarak vardır. Hani komple binayı ekran kartlarıyla, bilgisayarlarla donatmış şirketler vardır. Çünkü bunların işi odur sevgili dostlar. Muhakkak çok bileniniz var ama bilmeyen de vardır. Bitcoin'in üretimi sınırlıdır. Yani 21 milyon adettir. Şu anki kazımlar 19 milyonuncu Bitcoin'ler çıkıyor. Geriye 2 milyon adet var. Ve düşünsenize artık üretimi daha zor. Yani bir Bitcoin üretmek 100 bin dolar, 150 bin dolar, 120 bin dolar maliyet yapacaksınız. O ekran kartların değişmesi, elektrik maliyetleri, işte bakımı, personeli, işçisi, ıvırı zıvırı size 100 bin doları geçecek.
Karşılığında alacağınız bir Bitcoin ise 63-64 bin dolarda. Bunu bu şekilde anlatmamın sebebi benim mantığımı anlayın. Benim baktığım pencereden bakın diye. Bugün sizce bu iş mantıklı mı? Değil. Peki kriptoda tüm madenciler ya da bir madenci üretmeye devam ederse yani mantıksızlık olur değil mi sevgili dostlar? Bir tarafta 100 bin dolar, 150 bin, 120 bin dolar harcayacaksınız. Bir bitcoin üreteceksiniz. Bu kadar meşakkate girmeden buradan borsadan hazır 2 bitcoin çekeceksiniz. Yani bu ne demek? Bundan sonraki günlerde bitcoin 120 bin dolara gelene kadar ki 120 bin dolar bile kurtarmaz. Hani düşünsenize bitcoin 120 bin dolar olsun. Maliyette tam 120 bin dolar olsun. Kim uğraşacak arkadaşlar? Yani düşünsenize yapacağınız edeceğiniz onun yerine borsadan hazır çekersiniz. Bunlar neden önemli veriler? Bunların önemli olması şundan dolayı. Bitcoin'in bakın bir yıl içerisindeki fiyatı haliyle 120 bin doların üstüne çıkması gerekiyor. Madencilerin tekrar bu oyuna katılabilmesi, tekrar üretim yapabilmesi için. Madenciler üretim yapmazsa, piyasaya Bitcoin satmazsa, piyasada çok toplayan var. Bırakın 120 bin doları, Bitcoin şu an 67 bin dolardan 90 bin dolara gelsin. Herkes fırına koşar gibi kripto para borsasına koşacak Bitcoin almaya. Ama bu tarafta üretim yok. Anladınız mı demek istediğimi? Ve burada sevgili dostlar görmemiz gereken yer şurası. Bitcoin 60 bin dolardan 64 bin dolardan 100 bin doları geçerse ki daha madenciler hani hiçbiri girmedi. Sadece Bitcoin 100 bin dolara geldi. Ama madenciler yok, üretim yok. Altcoin'ler ne olur sizce? Bunu şöyle düşünmek lazım. Birçok kişinin yanıldığı bir yer var. İşte Bitcoin 16 bin dolardaydı Eylül ayında. İşte 65-70 bin dolara geldi ama altcoin'ler bu kadar yükselmedi. Yani Bitcoin 3 kat arttı, altcoin'ler bu kadar yükselmedi. Nedeni şu: altcoin'lerin yükselebilmesi için Bitcoin'in 70 bin doları kırıp işte 80 bin, 90 bin, 100 bin dolara gelmesi lazım. Yani Bitcoin her zaman rekor tazelediğinde altcoin'ler patlar. Çünkü rekoru duyan gelir, en yüksekten Bitcoin almak istemeyeceği için ucuz kalmış altcoin'lere yönelir. Bitcoin de bu rakamlardan 100 bin, 120 bin dolarlara geldiğinde ki bu süre böyle bir yıl, bir buçuk değil, madencileri bir yıl, bir buçuk yıl bekletmezler arkadaşlar. Yani siz aldığınız ekran kartlar, o süper donanımlı bilgisayarlar ve yüzlerce ekran kartı, yüzlerce bilgisayar alacaksınız. Bir şirket olacaksınız ki unutmayın, kripto borsalarının çoğu Çin menşelidir. Madencilerin çoğu da Çin menşelidir. Sonra da Rusya gelir. İşte sonra Azerbaycan gibi yayılır bu iş. Haliyle madencileri bu şekilde bırakıp bekletmezler arkadaşlar. Hani siz bir yıl bekleyin, kapatın dükkanı, gidin ve bir yıl sonra 100 bine 120 bin dolara gelince açın, madeninize devam edin. Olmaz. Burada madencilik kripto dünyasının temelidir. Yani bir bina düşünün. Bu binanın temeli madencilerdir sevgili dostlar. Madenciler çalışırsa, üretim yaparsa kriptoya her zaman Bitcoin akışı girer. Çünkü bu geriye kalan 2 milyonun kazılması gerekiyor. Kazılmadığı vakit ileride birçok dengeyi değiştirir. Hani bizim her zaman bahsettiğimiz, sizin de adını bildiğiniz bir borsa var ya, hırsız borsa diye biz hep hitap ederiz globallerde. Bu hırsız borsa haliyle bu dengeyi koruması için madencileri oyunun içerisinde, piyasanın içerisinde tutabilmesi için Bitcoin'i 100 bin doların üstüne çıkarmak zorunda. Bitcoin buradan 100 bin doları geçerse emin olun ki elinizdeki doğru, yani burada özellikle belirtiyorum, doğru altcoin'ler 10 kattan fazla gider. Hatta bugün katıl bölümümüzde sevgili dostlar hem destek bölümü hem X2 bölümü hem de holder bölümünde birer tane coin paylaşacağız. Ve bu coin'ler işte bu düşünce üzerine olacak. Ya da WhatsApp Gold Trade'imizde bakın çok fazla uzun sürmeyecek bizim kar satışlarımız. Yakında kar satışlarına başlayacağız. Sonraki alacağımız coinlerin hepsinin mantığı bu düşünce üzerine kurulacak. Sizlere anlattığım bu düşünceye temel analiz denir. Başka bir konu, bunu bilmeniz gerekiyor. İran-İsrail savaşında ki tam İran'ın İsrail'i vurduğu gün saat dakikaya bakalım. Birkaç dakika, birkaç saat önce grafikteki tüm çizgiler yukarı yönlüydü. İndikatörlerin hepsi al sinyali veriyordu. Hangi çizgiyi çekerseniz çekin, nereden tutarsanız tutun, hepsi al sinyali veriyordu. Ama sadece bir İran saldırısı piyasayı sözde yerle yeksan etti. Bunların mantığı şu arkadaşlar. Tabii ki bakın bu piyasaya 5 ay 6 ay önce ETF girdi. Bunu şu an çoğu kişi konuşmaz ama o gün herkes bıt bıt konuşurdu bilmeden. ETF dediğiniz şey çok yüksek fonlardır. Bu yüksek fonlardan 4 tane başvuru yapıp bir tanesi onay aldı girdi. Diğerlerinin alması kolay, onda sorun yok. Bu içeri giren ETF, bu ETF dediğimiz şey daha doğrusu sevgili dostlar, sıradan insanların oluşturduğu bir fon değil. Bu sıradan olmayan insanların oluşturduğu bir fon. Ve bu fonlar kriptoya girerken öyle karambole girmediler. İşte benim baktığım bakış açısı. Hani madencilik, halving, halving sonrası bir bitcoin'in maliyeti 120 bin dolar.
Altcoin'leri düşünün ki bunu neden söylüyorum sevgili dostlarım? Daha sırada 3 tane ETF var. Ki muhtemelen bu düşüşlerde bu yüksek çaplı fonlar giriş yapıp bu piyasada yerini aldı. Bitcoin'le aldı, altcoin'lerle yerini aldı. Şimdi hepsi bizler gibi piyasanın yükselmesini bekliyorlar. Yani sevgili dostlarım, burada işte bilmeniz gereken en önemli detay bu. Bitcoin 120 bin dolar olacak. Öyle bir yıl iki yılda da değil, kısa bir zamanda olacak. Sonra yoluna devam edecek. Doğru altcoin'ler 10 kattan 20 kattan fazla yapacak. Yine size bir örnek vereyim, bu bakış açısını değiştirsin diye. Solana'yı hep anlatırım. Solana çıktığında 3 dolarlardan çıktı sevgili dostlar. O dönemde de halving öncesi piyasa, krizler strese soktular. Solana düştü 1 dolara. Ben bu örneği hep veririm. Çünkü en güzel ders bu coin'in içindedir. Coin'i anlatmıyorum bu arada. Ve Solana sevgili dostlar 1 dolardan 259 dolar iğnesi geldi. Bırakın 250 katları 100 kat olsun. Bırakın 100 katı 50 kat olsun. 50 katı bırakın 30 kat olsun. Bu ne demek biliyor musunuz? Çok muazzam bir para. Ama bunu birçok kişi yaşayamadı. Bu olayı birçok kişi gördü, duydu, grafiğe baktı, bildi ama emin olun ki 1000 kişiden sadece biri yakalamıştır bu 20 katı, 30 katı. Bunun nedeni ise bir, işte bu bakış açısına sahip olmadığı için. Bir Bitcoin üretmek 120 bin dolar maliyeti varsa, şu an 64 bin dolardaysa bunu 5-6 ay içerisinde her türlü getirirler. Bitcoin %100 yaparsa bu fiyattan rekor üstüne rekor kırar. O zaman da altcoin'ler 30-40 kat artar. Demek ki ne yapmam lazım? Benim doğru coin'e ulaşmam lazım diye düşünüp 1000 kişide biri sadece bunu başardı işte. Diğer geriye kalan 999 kişi duygusunu yönetemedi. 3 dolardan 1 dolara düştüğü için Solana'ya saydırdı, sövdü. Bir kısmı piyasadan kaçtı gitti. Bir kısmı 3 dolardan 1 dolara düştüğü için marjin açmaya kalktı. Bir kısmı saçma sapan Telegram gruplarında coin peşinde koştu. Ama o bir kişi var ya, o bir kişi duygusunu yönetti. Hep doğru coinleri topladı. Topladığı doğru coinlerden bir tanesi işte Solana'ydu. Solana'ya attığı 1000 dolar, 2000 dolar ya da 1000 2000 TL ona 50 bin, 60 bin, 100 bin gibi bir rakam kazandırdı o dönemde. O kişi hayalini gerçekleştirdi. Geriye kalan 999 kişi elindeki parayı iyice hibetti. Hani şu an bunların hepsinin anlatmamın en ana nedeni, şu an eksidesiniz biliyorum. Bizler de eksideyiz. %10, %20, %30. Şimdi bir buraya bakın. Bir de bu tarafa bakın. 60 bin dolar, 120 bin dolar. Altcoin'lerde 10 kat, 20 kat bekliyoruz. Bu önümüz çok güzel geçecek ve bu piyasayı yükseltmeye mecburlar. Bu hırsız borsa bu piyasayı yükseltmeye mecbur. Neden mecbur? Aklınıza ilk gelen soru budur muhtemelen sevgili dostlarım. Bu piyasanın, yani pastanın en büyük dilimi haliyle burada.
O borsada. Kriptoyu tamam şu an geri silkelediler. Birçok kişiyi kaçırdılar ama bu kaçanlar emin olun. Bitcoin şu an 80 bin dolara gelsin, bırakın 100 bin doları, koşa koşa gelir Bitcoin almaya. Bunu onlar da biliyorlar. Ama bu şekilde silkelemeye devam ederlerse kendileri de batacak. Haliyle küçük bir yatırımcının %10 zararıyla bu hırsız borsanın %10 zararı bir olur mu? Tabii ki olmaz. Ya da çok güzel bir örnek, bakın 2 gün önce Elon Musk bir tweet attı. Attığı gün piyasa hemen bir küçük küçük iğneler gelmeye başladı. Ve bu sadece bir tweetle. Ki bu işin geçmiş dönemdeki boğalarda her taraftan tweetler yağardı. Yani günün konusu şu arkadaşlar. Artık bir Bitcoin üretmenin maliyeti 100 bin dolar üstü. Ama Bitcoin 64 bin dolarda. Şimdi kararınızı siz verin. Sizce Bitcoin ne olur? Ve doğru coinler kaç kat gider? Mail adresimiz aşağıda. Hem WhatsApp grubumuz için hem de özel danışmanlık için oradan bizimle iletişim kurabilirsiniz. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Dikkat edin kendinize. Sağlıcakla kalın sevgili dostlarım.